Herkese merhaba. 5 yeni kitaptan bahsedeceğimiz bir yayında daha sizlerle birlikteyiz. Genç Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihi bir bakıma darbeler ve muhtıralar tarihidir. Özellikle tek parti iktidarının 1950 yılında sona ermesinden sonra pek çok darbe süreci yaşanmıştır. Cumhuriyetimizin bu tansiyonu yüksek zamanlarına ışık tutmak için son derece kritik olan asker-sivil ilişkisini yeniden gündeme taşımak ve ilk elden belgelerle, hatıralarla masaya yatırmamız gerekiyor. Bu nedenle yayına bir anı kitabıyla başlamak istiyorum. Kitabın adı Bir Darbeci Subayın Hatıraları. Yazarı doğal olarak bir emekli subay, Bahtiyar Yalta. Bahtiyar Yalta, Ağustos 1950'de gönüllü olarak Kore Savaşı'na katılmış, yurda döner dönmez katıldığı Cumhurbaşkanlığı Muhafız Alayı başta olmak üzere Türk Silahlı Kuvvetleri'ne pek çok alanda hizmet etmiştir. Ağustos 1960'da Kara Harp Okulu 2. Öğrenci Taburu Komutanı olarak görevlendirilmiş, 22 Şubat 1962 olayı ile 24 Şubat 1962'de Kurmay Kıdemli Binbaşı olarak emekli edilmiştir. 21 Mayıs 1963'teki ihtilal girişimine katıldığı için 4 seneye yakın cezaevlerinde kalmıştır. Demokrat Parti'ye karşı yürütülen gizli yapılanmalarda önemli rol oynayan ve bir döneme damgasını vuran Talat Aydemir'in mesai arkadaşlarından biri olmasının yanı sıra pek çok konuda fikirlerine başvurulmuş ve kendisine kritik görevler verilmiştir. 22 Şubat 1962 ve 21 Mayıs 1963 tarihlerinde yaşanan iki darbe girişiminde olayların merkezinde yer alması nedeniyle Bahtiyar Yalta'nın hatıraları büyük bir önem arz etmektedir. Her iki süreçte de etkin rol oynayan kişilerle yaptığı görüşmeleri aktarması bu hatıraları daha da değerli kılmaktadır. Benim gibi yakın dönem siyasi tarihe ilgi duyanlar için iyi bir seçenek olabilir. Bazı çocuklar kitap okumamak için direnirken bazıları ise yemek masasında bile kitabı elinden bırakmaz. Hangisi olursa olsun birçok aile çocuklarının okuma serüvenlerini desteklemek için yapılabilecek en etkin yolun neler olduğunu merak eder. İkinci kitabımız bu konuya ilişkin. Kitabımızın adı Kitap Okuyan Çocuk Yetiştirmek. Yazarı ödüllü kütüphane öğretmeni Megan Daly. Daly bu kitabında çocuğunuza kitap okumaya ne zaman başlamalısınız? Kitap okumaya isteksiz bir çocuğa ilham verebilecek kadar güzel bir kitabı nasıl bulabilirsiniz? Bir kitabın o yaş grubuna uygun olup olmadığını nasıl anlayabilirsiniz? Çocuğunuzun kitap okuma alışkanlığını yetişkinlikte de sürdürmesi için neler yapabilirsiniz gibi birçok soruya cevap veriyor.
Bu kitap, kitap temalı aktivitelerin nasıl yapılacağıyla ilgili bir takım yönergeler ve okuma listeleri gibi pratik ipuçları da veriyor. Kitap okuyan çocuk yetiştirmek, çocukları kitaplara aşık etmek için çaba gösteren her ailenin ve eğitimcinin elinin altında bulunması gereken bir rehber niteliğinde. Tavsiye ederim. Sıradaki kitabımız biyografi okumayı sevenler için. Adı Rauf Orbay. Yazarı Rauf Orbay gibi 8 biyografi kitabının da yazarı olan Murat Kayadibi. Yazarın diğer biyografi kitapları şu şekilde: İsmet İnönü, Kazım Karabekir, Celal Bayar, Salih Bozok, Kazım Özalp, Refet Bele, Fahrettin Altay ve Fevzi Çakmak. Kitaptan Rauf Orbay'ın Abhaz asıllı Türk asker ve siyasetçi olduğunu, Osmanlı Devleti'nin son dönemlerinde Kurtuluş Savaşı'nda ve Türkiye Cumhuriyeti döneminde önemli görevlerde bulunduğunu, Trablusgarp ve Balkan Savaşları'nda gösterdiği başarılardan dolayı Hamidiye Kahramanı olarak tanındığını öğreniyoruz. Hem tarih hem de biyografi tutkunlarına duyurulur. Dördüncü kitabımız bir mizah kitabı. Adı Anneannem İnternette. Yazarı Canan Tan. Biz Canan Tan'ı farklı türdeki kitaplarıyla tanıyoruz. Bu kitabıyla Canan Tan, Türkiye'deki mizah öyküleri kitabı olan ilk ve tek kadın mizah yazarı unvanını kazanmış yazarımız. Aziz Nesin ve Rıfat Ilgaz Gülmece Öykü Ödülleri'nin de sahibi yazar, kadının espri yeteneğinin tartışıldığı ülkemizde romanlarının ve öykülerinin yanında mizah alanında da serüvenini sürdürmekte. Mizah okumak isteyenler için tavsiye edilebilecek bir kitap. Bu haftanın son kitabı kişisel gelişim dünyasından. Kitabın adı Sağduyu. Sağduyu, çağdaş dünyada akıl yürütme ve karar alma pratiklerimize yön verir. Sistemlere dair heyecan verici bir yolculuk vaat eder. Zihnimizi kullanma sanatına yeni bir bakış açısı getirir. Kitapta karar alma mekanizmaları her yönüyle inceleyen, davranışsal psikolojinin araçlarıyla bizlere yepyeni yöntemler ve yaklaşımlar öneren, yaşamlarımızda yeni rotalar çizip yeni düşünme pratikleri geliştirmemiz için ipuçları veren ufuk açıcı bir inceleme. Konuya ilgi duyanlar için iyi bir başucu kitabı. Tavsiye ederim.
Evet, bu haftanın yeni kitapları bu kadar. Umarım video faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz kanalımız EğitimDem'e abone olabilirsiniz. Abone olmak için video ekranının sağ alt köşesinde yer alan abone ol düğmesine basabilir veya açıklama satırında abone ol linkine tıklayabilirsiniz. Ya da YouTube'a girdikten sonra arama çubuğuna Eğitim Destek Merkezi EğitimDEM yazarak kanalıma ulaşabilir, sayfadaki abone ol yazısına tıklayabilirsiniz.
Videomuzun daha fazla kitap dostuna ulaşabilmesi için beğeni göndermeyi ve yeni videolardan haberdar olabilmek için bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayınız. Bir sonraki Perşembe günü yeni kitaplarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.